Sevgili komşularım, anneler gününüz kutlu olsun. Annelerin günü dolusu sevgiler. Anneler gününüz kutlu olsun. Nice sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle. Kıymetli büyüklerimiz bugün rahatlıkla sokağa çıkabiliyorlar. Hepsinin ellerinden öpüyoruz. Biz de bu Anneler Günü'nde ilçemize özveriyle hizmet veren İlhan Varank Eğitim Araştırma Hastanemizin siz değerli çalışanlarına bir özel e, armağan vermek istedik hocam. Bu sefer hanımlara, annelere. İlkay Hanım, biz teşekkür ediyoruz emekleriniz için. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. Erdem, teşekkür ediyoruz emekleriniz için. Anneler Günü'nüzü tebrik ediyorum. Bugün Anneler Günü ve biz de bu Anneler Günü'nü gerçekten çok zorlukla geçirmiş, çocuklarından ayrı geçirmiş, evlerine gidememiş sağlık çalışan annelerimize hediye vermek istedik. Sonra bu hediyenin kalıcı bir hediye olması gerektiğini düşündük. Ve biliyorsunuz Sahra Hastanemiz var Sancaktepe'de. Sahra Hastanemizin bahçesine İlhan Varank Hastanemizde çalışan, sağlık çalışan annelerimiz için birer fidan diktik isimlerine. Onlar inşallah şu anda incecik birer fidanlar ama çok yakında büyüyecekler. Ben bütün çalışan annelerimizin, sağlık çalışanlarının, şehit annelerimizin ve bütün annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum.